Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Bugün böyle size çay falı bakacağım siz değerli izleyenlerim. Diğer kanalıma baktım. Ay dedim ki hani o kanalımda olmayanlar vardır belki bu kanalımda. Onları da böyle bu çay falından mahrum etmek istemedim. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Bu arada böyle İzmir'den herkese kucak dolusu selamlar olsun, sevgiler olsun, saygılar olsun arkadaşlar. Özellikle böyle Ege bölgesinde yaşayan izleyenlerimiz kendilerini yorumlarda çok ama çok belirtiyor. Hepsine buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Diğer illerimizden de yorum yazan var. Ee, Azerbaycan'dan, özellikle Almanya'dan, böyle Hollanda'dan, Fransa'dan yazan izleyenlerimiz de var. Buradan böyle beni nerede izliyorsanız oradaki herkese böyle selam olsun. E, gönüller bir olsun arkadaşlar. Şu gönül bir olduğu zaman e, mesafeler hiçbir zaman sorun değil. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz ve bir o kadar da böyle hani kötü yorumlar da geliyor. Herkes gönlündekini ifade eder. Herkes böyle e, gördüğü görgü kurallarıyla, aldığı terbiyeyle e, kendini yazıda, konuşmada ifade eder. E, kötü yorumlara aldırış etmiyorum. Görmezden geliyorum. Ee, bir yerde seviniyorum diyorum. Aa işte izlemiş, dinlemiş ki e, fikrini söylemiş. Çünkü herkes aynı fikirde buluşmayabilir, e, düşünmeyebilir. Benim burada yaptığım arkadaşlar, altıncı hissim çok kuvvetli. altıncı hislerimde gördüğüm şekillerden yola çıkıyorum. Tabii önce her şeyi Rabbim bilir. Bizimkiler, bizim yaptığımız şey sadece telvelere yorum yapmak. Bu arada e, enerjimizin tutması için arkadaşlar şöyle bir aldı verdi dengesini kuralım. Şöyle bir enerjinizi bana geçirin. Şöyle bir beğen tuşuyla enerjinizi bana yollayın. E, videomun sonuna kadar izleyin. Uyan olur, uymayan olur. Uymayanları evrene yollayın arkadaşlar. Uyanları da böyle sevgiyle, şifayla kabul edin. Çok fazla uzattığımın farkındayım. Çok hızlı konuşuyorum. Çok uzatıyorum. Bunun farkındayım ama böyle şöyle bir on dakikalık süreye yirmi dakikalık konuşmayı sığdırıyorum aslında arkadaşlar. Biraz böyle önemserseniz beni e, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Böyle kelimeleri yaylandıra yaylandıra konuştur, konuşmaktansa bir dakikaya belki iki dakikalık konuşmayı sığdırıyorum. Sizler için böyle ekran karşısında sıkılmayın, bunalmayın ve kısa sürede de olsa e, duymak istediğiniz her şeyi duyun diye yapıyorum. E, benden yana bir hakkım varsa size hoş helal olsun. Sizler de hakkınızı helal edin. Şöyle bir şu an ekranımın karşısında beni izleyen özellikle abonelerime. Çünkü bana değer veriyorlar, önemsiyorlar ki abone ol tuşuna basmışlar. Ee, bana bir hani kendime bir saygı olarak görüyorum. Ben de onların emeklerinin karşılığı olarak bu fincanı açıyorum arkadaşlar. Öncelikle böyle güzel bir çay falımız olsun. E, gönlünüzden geçirdiğiniz her şeyin böyle en kısa sürede gerçekleşmesi dileğiyle. Hadi bakalım bugün sizleri neler bekliyor.
Böyle bir tane e, ev aleti bozulmuş arkadaşlar, böyle yaptırıp yaptırmayayım mı gibi böylesinde bir kararsız kalmışsınız. Sürekli yaptırıyorsunuz, arıza veriyor. Atayım, satayım, kurtulayım, yenisini alayım gibi düşünüyorsunuz ama böyle arada e, böyle istemeyen biri var. Biraz direniyor. Size böyle bir oyun oynamak isteyen bir kişiye izin vermeyeceksiniz. Hemen her şeyi böyle anlayacaksınız. Büyük bir dönme dolap çıkmış arkadaşlar. Yani bu arkanızdan dönen dolaplar, yani sizin duymadığınız bir şeyler var. Dönme dolap zaten duyulmadık sırlar olarak yorumluyorum ben. Duymadığınız sırları duyacaksınız. Ee, şaşıracaksınız. Bakın burada arkadaşlar birkaç bayan böyle bir bayana böyle bir e, hani böyle laf sokuyor. Bakın şurada görüyor musunuz bayanı? Karşıdaki de nasıl böyle şey olmuş. Birkaç bayan birleşmiş. Bakın o da burada duruyor. Bir kinaye konuşma olabilir. Sen ayrıldın ama başkalarınla geziyor. Hani böyle insan canını sıkan, acıtmak için söylenen bazı cümleler olur ya gibi gibi. Bunun gibi şeyler yapıyor ama kulak asmayın arkadaşlar. Görülse de böyle şeyler zaten söylenmez. Bu yüzden dolayı böyle sanki böyle bir tane böyle hafif böyle elli altmış kilolarda da olabilir. Ee, altmış yetmiş de olabilir. Böyle gelip gidip böyle bir laf söyleyen çevreden kişiler var arkadaşlar. Onunla gördük, bununla gördük. Bir de engellenmiş arkadaşlarım bir telefon var. Bir e, bir bayan engellenmiş arkadaşlar. Bir bayanı bir erkek er, engellemiş arkadaşlarım burada. Önünü böyle kesmiş. Aramasın, sormasın, kendi hayatıma bakayım diye. E, gününü gün ediyor vallahi. Bunu da söyleyeyim size. Bu bayanın yanından uzaklaştığı zaman koyuyor arkadaşlar, aramasın diye farklı bir hayata geçiş yapıyor. Bu arada e, canınızı sıkan bir telefon haberi almışsınız. Hazır haberlerden de bahsetmişken arkadaşlar çok fazla takılmayın. O canınızı sıkan kişi böyle gelecek, e, sürüne sürüne sizden özür dileyecek. Bir yazılı bir şeyi böyle okuyunca kafanız karma karışık olacak. Bildiğiniz büyük bir sayfa arkadaşlar. Yani o sayfayı okuduktan sonra böyle kafanız biraz karışacak. Ee, kararsız kalacaksınız o kağıt üstünde. Gururlu gibi gösteren bir kişi var ama kendini hiç de gururu yok arkadaşlar. Bu bir bayan. İşini e, yaptırana kadar arkadaşlar bu kişi. Gurur, gururlu gibi davransa da böyle e, yavaştan böyle e, kişiyi böyle tırtıklıyor arkadaşlar parasal anlamda.
Kendi yıkılan işinizi tekrardan kuracaksınız. Rabbim izin versin inşallah. Şöyle üç beş yıl önce ya da bir yıl önce böyle kısa bir sürede olabilir. Yıkılan işinizi, bozulan işinizi tekrardan canlandıracaksınız. Ya siz olabilir ya evladınız olabilir. Böyle pes etmeyeceksiniz arkadaşlar. Bir yerde artık yorulmuşsunuz ama e, pes etmeden böyle yolunuzda devam edeceksiniz siz değerli izleyenlerim. İte kalka böyle bir iki kişi, böyle bir erkek bir kadın arkadaşlar, böyle işinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Böyle dizlerinizin üstüne oturmuşsunuz. Hani böyle çaresizce bekleyiş vardır ya, hemen olsun bir mucize olsun diye. Bir karı koca böyle e, burada bekleyiş içinde. Gerçekleşsin artık şu olay da artık hayatıma bakayım deyip böyle bir bekleyiş içinde. Bir makine alacaksınız ama bu makine sanki böyle e, limonata gibi böyle bir kahve makinesi de olabilir arkadaşlar. Bir içecek makinesi gibi e, görünüyor burada siz değerli izleyenlerim. Böyle önde bir bardak var ama bir yılan var, bakın size geliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sahneye doğru geliyor. Bir yer, bir yere böyle yanına böyle bir şeyler yapacaksınız. Böyle bir şeyden kazandığınız parayı e, bir yere harcayacaksınız. Böyle bir işe geçiş yapacaksınız. Böyle bir geçiş yapacak kişi var. Ne kazandıysa böyle yarı yarıya. Çok da güzel işiniz ilerleyecek. Kafanıza böyle ilk baştan yatmayacak ama sonradan sonraya böyle kafanıza yatacak bir iş arkadaşlar bu. Keyfine, zevkine çok düşkün böyle üç kişilik bir aile çıkmış arkadaşlarım. Bunlar böyle çalışmışlar, çabalamışlar. Ee, fazla böyle lükse düşkün oldukları için siz değerli izleyenlerim. Yani böyle bir tane ev sahibi olamamış bu aile. Gelmişler böyle altmış yaşına ama yine böyle elde avuçta bir şey yok. Ee, böyle çocuklar için bir yatırım olmamış. Ev, araba, şudur budur böyle yıllarca bir çalışma var ama lüks yaşam tarzından dolayı böyle bir baltaya sap olamamışlar arkadaşlar. Bir yatırım yapamamışlar. Yapılmamış yani. Güzel giderler var. Lüks var. E, lüks giyim var. Bir değdiğin, bir giydiğin böyle ikinciye giymeme var. Ama böyle bir e, taş üzerine taş konulmamış. Böyle aslında ilerisini düşünmek lazım.
Bir bayan hanenize gelmesini hiç istemiyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi böyle yüzsüzlüğe vurup gelecek. Hani böyle aranız biraz soğusun diye böyle siz bu kişiyi aramamışsınız, sormamışsınız ama çat kapı gelecek bir bayan var arkadaşlar. Böyle açık renkli bir arabayla böyle bir yere gidiyorsunuz bir bayanla. Böyle bir erkeği kontrol etmek için mekanına mı gidiyorsunuz, evine mi gidiyorsunuz? Bir taksi ya da böyle onu takip ettiriyorsunuz. Böyle bir takside olabilirsiniz. Çok da maddi durumu iyi bir, e, bir kişi arkadaşlar. Erkeğe böyle takıntılı olmuş bu aralar. E, aşırı böyle sevgisinden dolayı bir kıskançlık var arkadaşlar. Bayağı bir kıskanç. Bayağı bir bayağı hem de fazlasıyla. Bir ağacın üstünde sanki böyle ışıklar yanıp sönüyor arkadaşlar. Bir ağacı böyle e, süslüyorsunuz. Yılbaşı da değil ama böyle bir ağaç ya da bir organizasyon da olabilir ama nedense böyle bir ağacın üstü süslenmiş. Şöyle bir K var, A var. E, müjdeli bir erkek haber var arkadaşlar. İsminde, soy isminde K, A harfi var. Bu kişiye müjdeli bir haber var. Hadi hayır olsun inşallah. Kendinizi böyle bir şeylerden kurtarıp e, düze çıkacaksınız. Ama böyle sizin yakınınızda olan bir kişiye böyle üzüleceksiniz. Bu bayağı bir böyle biraz böyle bir zaman bulacak arkadaşlar borçlardan böyle. Çünkü çok fazla borcu olmuş hem de kağıtlar gelince çok üzülecek arkadaşlar. Böyle bir icraya düşme gibi olayı da olabilir ayrıca bu kişinin. Ama böyle beş altı ay sonra biraz süre uzayacak ve toparlayacak kendi. Kötü bir dönemden sonra bembeyaz bir aydınlık bir sayfa onu bekliyor. Herkesin arkadaşlar dönem dönem sıkıntıları olabilir. İnişli çıkışlı sonuçta. Herkes her şeyi görüyor sonuçta. Çok güzel çıktı arkadaşlar. İnşallah her şey böyle gönlünüzce olur arkadaşlar. İnşallah böyle e, gönlünüzce yaşayacağınız bir şeyler olur arkadaşlar. Elim uyuşuyor bu aralar. Şimdi bakın sıkıntılarınızı biriktirdiğiniz bir süreçtesiniz. Bu da bakın şöyle göz gibi oldu arkadaşlar. Ee, bir nazar üzerinizde çok fazla var. Bunu belirtmek istiyorum. Bakın bir gücü hakimiyeti böyle az kalmış, yaklaşmış bir kişi de burada durmuş. Şunu şöyle bir alayım arkadaşlar. Daha rahat ve güzel bir şekilde ifade edeyim size. Yalnız burada böyle bir timsah gözyaşı döken biri var. Biri e, sizin böyle bakın gözyaşları da akıyor. Sizin böyle duygu sömürüsü yapabilir. Erkek olabilir, bayan olabilir. Şu an falım kolektif olduğu için biraz ona göre yorumlayıp e, ona göre alın arkadaşlar. Size bir gözyaşı döküyor. Erkekse arkadaş beni izleyen, erilse e, izleyenlerim, bayan arkadaşlar e, bayan kişisi böyle size bir timsah gözyaşı döküyor. Eğer beni izleyenim dişilse arkadaşlar, bir erkek ona böyle bir timsah gözyaşı döküyor ama hem erilin hem dişilin, yani hem erkeğin hem kadının aklında başka biri var aslında. Sizinle uzaktan yakından alakası yok. Sizi kullanıyor arkadaşlar. Sizin duygularınızı, sizin zamanınızı, sizden hem maddi hem manevi olarak sizi böyle kene gibi yapışmış kanınızı çekiyor. Ama o farklı birini düşünüyor. Farklı biriyle beraber, farklı birinin hayal dünyasında o. Ee, siz aslında onun için bir basamaksınız. Lütfen kendinizi kullandırmayın. Ee, eğer böyle bir aşamadaysanız, yakın yakınsa, yakındaysa, hani şöyle ifade etmek istiyorum. Yeni ise hemen böyle sonlandırın. Zaten çok belli, bariz yani söylediklerim. Eğer böyle çok da zaman aldıysa sağlık olsun. Nereden bitirirseniz orası kar arkadaşlar. Bunu kar bilip e, kendinize güzel temiz bir sayfa açın. Bakın bu taraf çok güzel ve tertemiz çıktı. Bu arada bir tane kilolu erkek bir tane bayanla iki kişinin aracı olduğu bir şekilde görüşecek arkadaşlar. Aslında bayan da erkek de böyle birbirine uzak mesafede, erkek bayan görmek için biraz yol kat edip gelecek. Şöyle bir ortak arkadaşların aracılığıyla tanışmış olabilir. Şu an internet çok aktif arkadaşlar. Belki onun e, sayfalarının birinde ekli olabilirsiniz. Sizi tanıştıran kişi ortak arkadaş aracılığıyla da tanışmış olabilir. Ama çok güzel ve çok hayırlısı olacak sizin için. Sizin için en güzel, en hani belki görüntüsü size bir şey ifade etmeyebilir, görüntüsünü beğenmeyebilirsiniz ama emin olun ki hani eğer böyle bu kardeşinizin lafını dinlemek istiyorsanız sizin için hayırlısı. Biraz görüntü cazip gelmese de kalbi o kadar güzel ki kalbi sizi mutlu edecek arkadaşlar. Zaten sizi seven insan oldu mu bulur, buluşturur, sizi mutlu eder. Sizi sevmeyen insan oldu mu çok yakışıklı olsun, maddi imkanları çok güzel olsun. Ee, buraya önem veren kişiler karşısına çıkan o kişiyi bir şans versin diyorum arkadaşlar. Ve sonra gelip bu videomu özellikle arayacaksınız, bulacaksınız ve altına yorum yapacaksınız. İyi ki diyeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Bir sonraki böyle sürpriz falımı merakla bekleyin. Sizin için çok güzel bir sürpriz hazırlıyorum. Hoşça kalın.